Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Yılbaşı arası verdik. Geçen sene görüşmüştük. O şakayı yapayım bari, işte seneye görüşeceğiz diyenler adına. Bu sene o sene. Ve birazdan saat 19, saat 8 gibi bu akşamki yayınımız. Ama geçen haftaki tekrarımızla başlayacak tabii ki. Esas yayınımız 8.30-9 gibi başlayacak. O zamana kadar birlikteyiz. Evet. Var mısınız? Cansın Hüsnü abi, başkomiserim. Abi bugün arka sokaklar var. Ya biraz önce söyledik ya, bugün arka sokaklar var mı diye soruyorsun. Biraz önce söyledim. Bugün arka sokaklar günü. Cuma bugün. Zafer abi katılmış arkadaşlar. Zafer abimiz tanıyorsunuz. Zafer Ergin, Rıza Baba. Evet, ondan sonra şurada benim iki elim birden çalışmadığı için bana yardımcı oluyor arkadaşlar. Aha, evet, şu an bağlanacağız. Bakalım kimler var? Çünkü çoğu sette, kimisi dublajda. Ben biraz erken çıktım bu canlı yayına katılayım diye. Ama bak.
Selam.
Ozi, ne haber kardeşim?
Abi ne haber?
Ya meşgulsün galiba, dublajdaymışsın.
İyi abi.
Kusura bakma seni almışım hemen ama.
Ya ne demek ne demek, seve seve işte set, dublaj, sonra set, öyle devam edecek benim işim.
Abi zamanımız yok.
Araya hemen katılayım istedim.
Herkese söylüyorum. Kimse inanmıyor yani. O kadar yoğun çalışıyoruz, çalışıyoruz diyoruz. Bak dublaj, set, ev arasında bile şuna zaman bulamıyoruz yani Ozan. Değil mi?
Evet öyle öyle ama işte böyle bir sen bir canlı yayın açınca yani koşa koşa seve seve.
Hayır demek olmaz mı diyorsun yoksa yakalarsın diyorsun.
Tabii ki hayır demek olur. Değil mi canım, koskoca Özgür abimiz, Hüsnü Çoban'ımız.
Senin yarın sette neler beklediğini bildiğin için mecbur katılmak zorunda kaldın Ozan'cığım, değil mi? O ses.
Yok, çok seviyorum. O ses, bu ses Özgür abi.
Oğlum şöyle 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 şeyler oluyor. Sen mi yapıyorsun yoksa gerçekten öyle mi oluyor?
Ben bir şey yapmıyorum. Herhalde şeyden, bağlantıdan bir şey oluyor.
Ozi'cim hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Çok heyecanlıyız. Hepimiz arkadaşlarımız da, bizi sevenler de, fanatiklerimiz de, fanlarımız da dört gözle bugünü bekliyorlar. Uzun bir aradan sonra, 2 haftalık bir aradan sonra bizim için uzun bir ara. Özlüyoruz hepimiz. Herkesi özlüyor. Onlar bizi daha çok özlemişlerdir herhalde.
Yani.
Senin de düşüncelerini alalım mı? Biz seninle her gün görüştüğümüz için ben seni özlemedim.
Evet. Aa, ben seni izledim. <laughs> Yani düşüncelerim benim şey ya, çok sevdiğimiz bir işi yapıyoruz her zaman olduğu gibi. Her bölüm yepyeni hikayeler, yepyeni oyuncularla falan. Çok keyifliyiz şükür, her şey yolunda. Ara verdik, evet, biz çok özledik. Seyircimiz de bizi çok özlemişti.
Keşke vermeseydik ya.
Yüzlerce keşke.
Ben çok sıkıldım baba ya. Vallahi çok sıkıldım ben.
Yani ben de sıkıldım ama işte öyle oldu. Seyircilerimizin çok yüzlerce, binlerce mesaj geliyor sağ olsunlar. Bu hafta var mı, bu hafta var mı?
Evet.
Evet, nihayet bugün var yeni bölümümüz. Çok da güzel bir bölüm.
Yani
Harika bir bölüm.
ben de seyretme fırsatı bulacağım çünkü sette olduğumuz için Cuma'dan Cuma'ya ben bugün ilk defa erken geldim eve. İşte yeni bölümü seyredeceğim. İnşallah sonuçta iyi olur.
İnşallah.
Hepimiz çok özverilerle çalışıyoruz. O yüzden kimse bilmiyor da oturdukları yerden böyle kanal değiştirmek kolay da.
Evet.
Yani ne şartlarda çalıştığımızı sen biliyorsun yani.
Ya çok zor tabii. Hani bir de bizim şeyimiz, mekanımız bir iki tane mekan değil hani. Adı üstünde arka sokaklar. İstanbul'un her tarafını geziyoruz yani. Gün yetiştirmeye çalışıyoruz. Gecelerimiz uzun sürüyor. Hani zor bir iş çekiyoruz. Ama işte Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi aksiyon işini çekiyoruz.
Ama sonucu güzel gidiyor.
Bunun gururu var bende.
Evet, aynı şekilde.
Aksiyon işi de böyle olur. Hakkını da vermeye çalışıyoruz.
Abi 696. bölüm ya. Yani dile kolay. Kaç tane vardı? Bence hiç yoktur yani. Bu kadar bölüm bir oyuncu olarak işin içerisinde bulunmuş olmaktan çok inanılmaz gurur duyuyorum.
Hiç yok. Ben yok yani.
Böyle bir şey yaptığımız için çok gurur duyuyorum. Gündemi takip ediyoruz. Yaptığımız şeylerin hep arkasındayız. Güzel şeylere parmak basıyoruz. Hani insanları bilgilendiriyoruz, sevindiriyoruz, güldürüyoruz, ağlatıyoruz. Ama arka sokakların başka bir örneği yok yani gerçekten.
Yok. Bence de başka bir örneği yok. Mesela şey düşünüyorum Özgür abi, sende de vardır herhalde dünya rekoru. Hani 696'nın bölümünde hepsinde olduğun. Ya Türkiye rekoru sendedir bence.
Evet. Ben bir tek benim. Ben de herhalde günlük dizilerim dışında.
Bir dizide oynayan dizi sayısı olarak, seri olarak sendedir.
696 bölüm. Evet, 696 bölümün 696'sında da vardım. Pandemi dahil.
Ya, muazzam bir şey bu.
Pandemi dahil yani. Abi seviyoruz işimizi ya Ozi.
Muazzam bir şey bu. Çok seviyoruz biz. Gerçekten hani şey değil.
Vallahi sizi de seviyorum. Hem başkomiseriniz olarak hem abiniz olarak.
Ben de öyle.
Sizinle çalışmak da çok keyifli.
Bence çok gurur verici.
Vallahi sağ kolumuz, sol kolumuz, her şeyimizsiniz.
Çok, çok güzel.
Arkamızı döndüğümüz zaman biri var. Artık o kadar çok birlikte iş yaptığımız için o kadar çok tanıyoruz ve biliyoruz ki kendimizi. Gözümüz hiç arkamızda değil, iş yapıyormuş gibi de gelmiyor bana açıkçası yani.
Tabii eğleniyoruz. Güzel vaktimiz geçiyor. Aynı şeye inanıyoruz. Yani şey çok güzel bizim işte. Hepimiz bir şeyler katmaya çalışıyoruz ya her şeye, en küçük bir şeye bile. Yani yeter ki iş iyi olsun. Hani hep diyorum ya ben bunu diyoruz.
Tabii tabii.
Burası bizim dükkanımız yani. Bu dükkanı biz işletiyoruz yani.
Aynen.
Bu dükkanın sahibi bizleriz. Ben öyle düşünüyorum.
Bu sokak bizim sokağımız yani.
Evet.
Bizim oyuncaklarımız bunlar yani.
Evet.
O yüzden kötü gitmesini hiçbirimiz istemeyiz. En iyisi olsun istiyoruz her zaman.
Tabii.
Seyircilerimiz de bunu hak ediyor zaten yani.
Aynen.
Çok seviyorlar bizi.
Şimdi 2 senedir yapımımız da değişti biliyorsun. D yapımla devam ediyoruz. Sağ olsunlar onlar da elimizden, elimiz balda, her türlü ihtiyacımıza cevap veriyorlar.
Evet. Sağ olsunlar. Evet. Evet.
Sıkıntılarımıza katlanıyorlar. Ne bileyim hani geç saatte çalışıyoruz, geç saatte evimize geldiğimiz oluyor. Erken gittiğimiz, geç döndüğümüz oluyor. Çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, ailemizden ödün verdiğimiz oluyor ama dediğim gibi orası da bizim işimiz, mesleğimiz ve mümkün olduğunca da bu kadar sene bu iş devam ediyorsa bunun da bir bildiği vardır herhalde seyircilerin diyorum.
Evet. Tabii tabii yani bu iş devam ediyorsa vardır yani.
Evet.
<laughs>
Tamam Ozi'cim, biz seni fazla tutmayalım o zaman.
Vallahi teşekkür ederim.
Galiba
Ben çok kalmak isterdim ama işte iş bekliyor beni bugün, işler var.
olsun. Olsun, olsun. Senin sesini duymak arkadaşlarımıza, fanatiklerimize, seyircimize, izleyicimize bugüne özel bir şey söylemek ister misin? Var mı hakkında bir şey?
2 hafta girdi araya. Biz 2 hafta arayı verdiğimizde çok güzel reytinglerle kapattık. Bu akşam bizi yalnız bırakmasınlar. Ki hep devam edelim böyle bomba gibi.
İnşallah. Çok teşekkürler Ozi'cim.
İnşallah.
Öpüyorum seni.
Ben teşekkür ederim abi. Saygılar.
Hadi görüşürüz.
Selamlar.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Bakın kim geldi. Kim geldi?
Evet. Şimdi efendim şu alttaki yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Favorimizsiniz diyenler var. Kalp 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 diyenler var. Parmağı takılmış kalp atarken arkadaşımızın. Ama biz bu kalpleri umarım hak ediyoruzdur. Şimdi şurada 45 dakikamız kaldı arkadaşlar. Gerçekten hani Zafer abim. Zafer abimiz, babamız.
Nasılsın? Ne var ne yok?
Zafer abicim seni gördüm daha iyi oldu ya.
Bak benden birer yapıyormuşsunuz diye duydum.
Zafer abi.
Hemen başına geçtim ekran.
İyi yaptın Zafer abi. Yani ben seni merak ediyorum. Düşün seyirciler nasıl merak ediyordur ya. Vallahi her gün yayınlanıyoruz ama yine de ilk defa bugün yayına çıkacakmışız gibi hissediyorum kendimi ya.
Evet.
Sanki sezonun başındaymışız gibi.
Nasılsın? İyisin, iyi görüyorum.
İyiyiz iyiyiz Zafer abi. Bugün set vardı. Koşa koşa geldik işte bu canlı yayın için.
Selam söyle arkadaşlar.
<laughs> İşte bunlar için yaşıyoruz Zafer abi.
En iyi arkadaşım o benim.
Vallahi öyle, öyle, öyle.
<laughs>
Sen iyi misin Zafer abi?
İyi, gayet iyiyim.
Bugün 696. bölüm, 700. bölüme 4 kaldı ya.
Evet.
İlk başından beri arka sokaklardayız seninle beraber.
Evet, evet. Evet. 3 kişi başladık adeta. Yok, 4-5 kişi başladık. Sonra çoğaldık, çoğaldık.
Gelenler oldu, gidenler oldu.
Farklılaştık. Maceralar güzelleşti. Seyircimiz genişledi. Seyirci artık yurt dışına da yapıyoruz biliyorsun.
Evet.
Onun için
Evet, Bulgaristan'dan da seyrediliyormuşuz. Artık ortada seyircileri.
Ha.